Kont Bonifas Akdeniz'in Afrika kıyılarındaki villasının penceresinden denizdeki dalgaların kıyıya gelerek nasıl kırılarak vurduklarını seyrediyordu. Rüzgar palmiye ağaçlarının yapraklarında ıslıklar çalıyordu. Arkasına döndü ve gözleri bir haça ilişti. Tanrım, aşkım dolayısıyla mahvolup gideceğim. O çok koyu bir Hristiyan. Ama teslisin ilahi olduğu konusunda Arius'la aynı düşünceleri paylaşıyor. Yeniden yüzünü İtalya'nın ve Galya'nın görülemeyen sahillerinin bulunduğu kuzeye doğru çevirdi. O sırada Kont'un karısı içeri girdi. Bonifas ona şefkatle sarıldı. Daha yeni evlendik ama herkes bizim üstümüze geliyor. Hatta Hippon piskoposu. Çok saygı duyduğum aziz bir insan olan dostum Agustin bile evliliğimize karşı İnanılmaz söylentiler dolaşıyor. Kraliçe nedenini bilmediğim bir sebepten beni tekrar Ravenna'ya açıklama yapmaya çağırdı. Şükür ki Itaius beni tehlikeye karşı uyarırken bir yandan da Ravenna'da neler olup bittiğine dair sürekli olarak haberdar etmeye devam ediyor. Honorius döneminin sarayını iyi tanıyor. Bir sıraya oturdular ve iki aşık gibi birbirlerine sarıldılar. Sakin ol sevgilim. Her şey iyi gidecek. Askerlerin hepsi de sana sadık. Çoğu da Arius taraftan arendir. Peki neden, neden bizden nefret ediyorlar, bizi cezalandırmak istiyorlar? Tanrı birdir ama ona ulaşmanın birçok yolu vardır. Neden bizim kendi görüşlerimiz olmasın ve sen neden seninkini değiştirmen için zorlanıyorsun? Bonifas kızgınlığı belli olan bir sesle konuşmaya başladı. İç savaş sırasında yalnız Afrika İmparator Jan'a bağlılık yemini etmedi. Batı Roma İmparatorluğu ordusunda Galla Placidia ve Valentinian'i destekleyen tek komutan bendim. Bu ne büyük nankörlük. Ravenna sarayında birçok kişi seni arzu ediyor. Senin mutluluğunu ve onurunu istiyor. Birçoğu ise Ariyenlerden nefret ediyor. Bazıları da senin yerine geçerek Afrika Genel Valisi ve kont olabilmeyi hayal ediyorlar. Engereklerin yuvası. Galya'da Itaius barbarlar ve köylülerin isyanıyla meşgul. Ravenna'nın emrine karşın bana karşı asker gönderebileceğini sanmam. Çünkü hem istemez, hem de yapamaz. İspanya'da ise çok az Romalı birlik kaldı. Geriye bir tek İtalyan ordusu kalıyor, ona karşı direnebileceğimi umuyorum. Kanan'ın vücudunun titremeye başladığını hissetti.
Sevgilim, belki de İspanya'daki Vandalların kralıyla görüşmek faydalı olur. Onlar da cesur savaşçıdır. Son savaşta Kont Asterius ile General Castinus'u mağlup ettiler. Bu arada Honorius'un döneminde İmparatorluk naibi ve İmparatorluk ordusunun başkomutanı Stilicho'nun da bir Vandal olduğunu unutmayalım. Kont karısının beyaz omuzlarını okşarken zayıf bir sesle onun önerisini reddetmeye çalıştı. O barbarlar İspanya ve Galya'da haydutlar gibi davranıyorlar. Onları emrim altındaki eyaletlere davet ederek yerleşmelerini isteyemem. Sonra uzaklardaki maviliklere, deniz kıyısındaki villalara, beyaz yelkenlilere, denizde yüzen çocuklara dalgın gözlerle baktı ve daha kuvvetli bir sesle tekrarladı. Vandalları bu güzel eyaletlere yerleşmeleri için davet etmek. Ancak Bonifas'ın düşünceleri gerçeklerden uzaktı. Vücudunu sıcak dalgalar sararken sanki sislerin arkasından geliyormuş gibi karısının okşayan sesini duydu. Onların içinde birçok Ariyen var. Benim zengin akrabalarım onların şefleriyle samimi ilişkiler içindeler ve Vandallar onların malikanelerine ellerini sürmüyorlar. Ben seni Vandalların kralıyla görüştürebilirim ve senin kurtulmanı sağlayabilirim. Duygulanan Kont ona sarıldı. Teşekkür ederim sevgilim. Vandallarla görüşmelere başlayacağım. Senin için. Kimse bizim mutluluğumuza engel olamayacak. Karısını kollarının arasına aldı ve onu yatağa doğru taşıdı.